Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Aa, telefonumun ekranı bozuldu. Dokunmatik ekranda sıkıntı var. Ekran değişimine gitti, o yüzden bir süre sadece stok videoları atabildim. Şu an yine telefona erişimim mümkün olmadığı için ben de emülatör üzerinden oynamaya karar verdim ki videolarımız gecikmesin. Bilgisayara kurdum, o yüzden bir süre bilgisayar üzerinden video kaydı alacağım. Yani bu süreçte arka plandan hmm, fan sesleri, işte fare klavye sesleri olabilir. Kusura bakmayın. Bir süre daha böyle idare edeceğim. Şimdi bu karakteri buldum. Karakterin adını tam bilmiyorum. Karakter A O V'deki Kahlii ve Mobile Legends'taki Change'in neredeyse birebir aynısı. Yani ulti mantıkları aynı. A O V'deki Kahli'nin birebir aynısı. Ee, Mobile Legends'taki Change'e de ultisi falan benziyor. Öyle bir karakter. Ee, Bir de kahramanları daha hızlı tanıtabilmek için size videoları biraz daha kısa tutup böyle maçlar üzerine değil de kahramanların görünüşleri ve skill'lerini tanıtmak üzere ilerleyeceğim. Ee, Zaten çok uzun videoları şu an izlemiyorsunuz yani haklı olarak, çünkü botlarla maç atıyorum ben de size skill'leri gösterebilmek adına. O yüzden böyle bir şeye karar verdim. Karşıma direkt düşman rakibinin bir kuklasını koyarak onun üzerine skill denemeleri yapacağız. Şimdi ilk olarak sıfırlayalım yeteneklerimizi. İlk yeteneğimiz gökten ışık sütunları gibi bir şey indiriyor. Yere bir alan açıyor ve gökten ışık sütunları gibi bir şey indiriyor ve süreli hasar veriyor. Şimdi şu şekilde hedefin altına açtığınız zaman sürekli kahramana hasar veriyorsunuz. Normalde A O V'de şöyle bir şey vardı. Kahli'nin atakları üçüncü ataktan sonrası delme hasarı veriyordu. Yani ekstra gerçek hasar veriyordu sanırım, emin değilim. Deliyordu yani kahramanı. Bunda sanırım yok. Bunda direkt düz vuruyor. Neyse. İkinci yeteneğinde kahraman kalkan kazanıyor ve bu kalkan ekstra ayrıca düşmana hasar veriyor. Şöyle göstereyim. Düşmanın yakında durduğunuzda bastığınızda düşman hasar alıyor. Yani sadece düşman değil aslında o alan içinde bulunan herkes hasar alıyor. Yani tek bir hedefe yönelik değil bu. Şurada çıkan, altına çıkan çember etrafında kim varsa onların hepsi hasar alıyor. Ayrıca ulti yeteneğimizi açalım.
Ulti yeteneğimiz dediğim gibi Mobile Legends'taki Change'e çok benziyor ve zaten Kahli'nin birebir aynısı kahraman. Ultimiz de şu şekilde hareket ederek kullanabiliyorsunuz bu arada ultiyi. Düz bir alan üzerinde ileriye doğru elli altmışa yakın, e, ışık oku gibi bir şey fırlatıyor, yani artık adına ne derseniz. O da sürekli bir hasar veriyor, yani durmadan hedefi deliyorsunuz. Şu şekilde göstereyim. Şöyle atıp şu şekilde hareket edebiliyorsunuz sağa sola ve aynı zamanda yukarıda sayı da dönüyor. Mesela ben az önce hedefe toplamda elli altı tane vuruş gerçekleştirdim. Yani ne kadar çok vuruş gerçekleştirirseniz o sayı da o kadar orada dönüyor. Şu an bir süreyi sıfırlayalım. Direkt skill'leri tekrar tekrar deneyebilirim. Hatta kuklanın canını da şu, ölümsüz yapalım onu. Şimdi şu şekilde atıyorsunuz ve düz bekliyorum sadece. Kaç tane okum değdi bakalım. Az önce elli dokuz tane değmişti. Şu an altmış dört tane okum değdi. Yani ne kadar çok okunuz değerse o sayaç orada artıyor. Tabi bunu teamfight'in gerisinden açtığınız zaman teamfight'ı direkt darmaduman edebilirsiniz. Şu an yetmiş üç vurdu hatta. Yani tam böyle geriden saldır, saldırıp böyle takımı, karşı takımı darmadağın edebileceğiniz bir hero. Oyun sonuna doğru aşırı güçleniyor. Ultisi çok fazla hasar veriyor. Yani bu kahramanın karşısına denk geldiğinizde ve iyi bir pozisyonda bu kahraman size ulti açarsa o ultiden kaçmanız mümkün değil. Aynı anda sizi değil iki üç kişiyi birden yanında götürür. Yani öyle bir hasar çıkartıyor kahraman. Bir de şöyle, e, ayrıyetten şeyden de bahsedeyim. Hmm, bu kapalı beta durumlarında henüz net bir gelişme yok. Ama Temmuz'un son haftasına doğru bir gelişme olacağını düşünüyorum ben açıkçası. Çünkü bir hareketlenme var internet sitelerinde falan. Özellikle Meksika mesela alfa testini açık olarak duyurdu ve Google Play üzerinden alfa testine Meksika'da yaşayanlar giriş yapabiliyor. Yani normal oyun açılacağı şekilde Çince değil de normal dillerinde deneyimleyebiliyorlar. Bizde bö-, bizde ya da işte Avrupa'da böyle bir durum henüz aktif değil. Ama çok yakında geleceğini düşünüyorum. Yani bir ülkeye bile alfa testin açık olarak aktif edilmesi bile yani önemli bir haber. O yüzden takipte kalmaya devam ediyorum. Siz de kanalımı takip ederek bu haberleri erkenden öğrenebilirsiniz. Şimdi bir normal atak falan deneyelim. Bir botumuzu canlandıralım. Bir de öyle deneyelim. Şu canları falan kaldıralım. Süre sıfırlamayı da. Minyonlarımızı da aktif edelim. Botumuzu da aktif edelim.
Kahraman, bu arada karşımızdaki kahraman Mobile Legends'teki Grock'un birebir aynısı. Birebir ama. Ve, e, A O V'de de neydi o kahramanın adı ya? Unuttum. Viro. Viro kahramanın birebir aynısı. Yani ulti yeteneği ilginç bir şekilde çok hasar veriyor. Az önce tek yiyordum size yayın açmadan önce. Gördüğünüz gibi az önce minyonların hepsine hasar verdim. Bir ulti denemesi yapalım. Ultiyi bu arada çok iyi açmanız gerekiyor. Ben şu an tabi bilgisayardan oynadığım için benim açımdan bir tık zor oluyor kontrol etmesi. Daha önce hiç emülatörde oynamadım bu tarz mobile mobaları. O yüzden bir tık özürlü gibi oynuyor olabilirim burada. Şöyle bir ulti denemesi yapalım. Şu alan açtı ya mesela karşıdaki düşman şu an bekliyor. İşte o etrafına vurduğu hasar az önce böyle kendini kasıp etrafa gönderdiği bir patlama inanılmaz hasar veriyor. O kahraman öyle çok ilginç bir yeteneği var. Ve birden deli gibi vurmaya başlıyor. O kadar hızlı vuruyor ki böyle kuduruyor sanki sinirden hani. Öyle saçma bir şekilde vurmaya başlıyor. Güzel bir kahraman. Onun da videosunu çekeceğim bu arada yakın bir zamanda. Şimdilik telefon gelene kadar böyle idare etmeye çalışıyorum. Gördüğünüz gibi on sekizinci hasarda zaten canı azdı ama on sekizinci okun değmesiyle öldü yani direkt. Yani kahraman açıkçası Change oynayanlar için bence çok kullanışlı. Çünkü bu da işte W'suna basınca bir hareket hızı kazanıyor falan. Ne bileyim ultisi birebir aynısı gibi. Yani Change'e çok benzemese de bence andırıyor ultisi, hızlanması skilliyle falan bence oynanır yani. Change oynayanların main hero'su olabilir. Mesela bu kahramana eee, az önce botun yaptığı gibi ultisi açıkken kafa atıp dash atarsanız ve adamın üstüne koşarsanız anında ölürsünüz. Bu kahraman ulti açtığı an sağa sola doğru kaçmanız lazım. Çünkü kahramanın ultisi düz bir menzile vurma üzerine tasarlanmış. O yüzden siz sağa sola kaçtığınız zaman kahraman oklarını size değdirmekte zorlanıyor. Mesela bakın ultimi açtım şu an. Ben sağa sola gittim ya, siz daha hızlı benden aslında uzaklaşabiliyorsunuz. Bakın yani ben bile sağa sola hareket ederken bot oklarımın çoğunu yemedi. Yani o hasarı almadı. En azından alacağınız hasarı minimuma indirebilirsiniz. Yani bu kahraman size ulti açtığında böyle düz bir hizada koşmak yerine, geriye doğru düz bir hizada kaçmak yerine direkt sağa sola doğru kaçın. Bu şekilde daha az hasar alacaksınız. Düz bir hizada geriye doğru koşarsanız büyük ihtimal öleceksiniz.
Ulti açıkken bu arada e, kalkan skill'i kullanabiliyorsunuz ama yanlış hatırlamıyorsam e, birinci yeteneğinizi kullanamıyorsunuz. Ama ikinci kalkan yeteneğinizi kullanabiliyorsunuz. Bir de ultinizi iyi ayarlamanız lazım. E, çünkü yanlışlıkla ultinin menzilini sağa sola döndürdüğünüzde çok yanlış bir açıya boşuna ulti sallayabilirsiniz. Ama size ulti kullanımı için şunu önerebilirim. Mesela şu karşıda botunuzun olduğu yerde bir team fight döndüğü sırada direkt geri plana kaçın. Mesela şu ortada team fight döndü diyelim. Siz kulenin oradan ultinizi hazırlayın. Sonra W'nuzla hızlanın team fight'a doğru ve birden taramaya başlayın. Şöyle bir şey söyleyeyim. Eğer düşman birimin önünde minyonlar varsa ilk önce ultiniz minyonlara çarpacak. Minyonlar ölmeden düşmana değmeyecektir. Çünkü ultinizin delme hasarı yok. Ee, yani minyonları delip geçmiyor. Direkt minyonlarda takılı kalıyor. Bakın şu an minyonlara vuruyor ve arkaya geçmiyor gördüğünüz gibi. O yüzden ultiniz ilk önce minyonları öldürecektir. O yüzden kullanımınıza dikkat edin burada. Ultiniz boşa gidebilir. Minyon olduğu yerde direkt boşu boşuna ulti açmayın yani. Onun dışında kahramanlı, kahraman çok düz ve basic bir karakter. Yani oynanışı aşırı basit, sıfır mekanik, böyle aslında kaçma mekaniği de yok yani. Mek- sadece W'suyla işte ikinci yeteneğiyle bir tık hızlanıyorsunuz, o kadar. Bir de ultinizi açıp geriye doğru gittiğinizde kahraman, yani karşı düşmanı biraz bezdirebilirsiniz. Hani korkup üstünüze gelmeyebilir. Ama genel olarak kahramanın kaçma yeteneği yok, mekanik değil. O yüzden safe oynamanız gereken bir karakter. Hani bazı büyücülerin kaçma mekaniği var burada ama bu kahramanın yok. Oynanışı basit olduğu kadar e, ayrıca çok da kırılgan bir kahraman. O yüzden bunu dikkatli oynamanızı öneriyorum. Bakın bu şekilde düşmanı kovalayabilirsiniz. Çok da rahat hasar alıyor yani. Eğer zamanı iyi ayarlarsanız size hiçbir şey olmadan çok rahat kahramana vurabilirsiniz. Bakın şundan kaçın. Yani bunu yaptığında kaçın, şu alan ve sonra deli gibi kovalaması falan, böyle bir hızlanması. Bakın elindeki sütun mesela parlıyordu az önce. O parladığı sırada kahraman böyle garip bir hareket hızına sahip oluyor ve aşırı hızlı atak gerçekleştiriyor. Yani o ultisini açtığında ve bir süre bekleyip etrafa alan hasarı vereceğini gördüğünüz an direkt oradan kaçın. Yani büyücü ve nişancı gibi kırılgan bir hero'ya sahipseniz hiç etrafında gezinmeyin. Anında yarı canınızdan fazlasını götürüyor ya da direkt tekliyor. Bilginiz olsun.
Benim klavye de şey mi olmuş, yağlanması mı lazım? <laughs> Garip garip sesler çıkartıyor böyle bastıkça. Atak tuşunu tam da space'e koydum böyle. Space space yapınca ilginç bir ses çıkartıyor. Gıcırdama sesi geliyor. Şöyle ultimizi açalım ve kovalamaya başlayalım. Aynı zamanda bakalım, yok, birinci yeteneği atamıyor. Yo, birinci yeteneği attık. Evet, atabiliyoruz arkadaşlar. Ulti açıkken hem birinci hem ikinci yeteneğinizi atabiliyorsunuz. Bu bayağı iyi bir şey. Yani hem ileriye doğru oklar fırlatıp hem de hedefin üstüne oklar indirebilirsiniz. Bayağı fazladan hasar verirsiniz. Oynanışı dediğim gibi çok düz ve çok basit. Daha da böyle uzatıp, e, videoyu uzatıp sizi sıkmayacağım. E, yeterince uzadı zaten. Genel olarak oynanışı böyle arkadaşlar. Bir süre daha emülatörden video çekeceğim bilgisayar üzerinden. Haberler geldikçe, yeni H O K'la ilgili haberler geldikçe sizinle paylaşacağım. Telefonum bir haftaya gelir diye düşünüyorum. E, bu süreçte videoları, e, çekip size, e, kahramanları tanıtmaya devam edeceğim. Benden çok fazla Arena of Valor için kıyaslama da istiyorsunuz. Ee, onları da yapacağım. Şöyle yapmayı düşünüyorum. Mobile Legends için ayrı bir, e, seri, Arena of Valor için ayrı bir seri çekmeyi düşünüyorum. Hani bazı karakterler ortak benzerlikte ama yine de ayırayım diyorum. En azından iki kitleyi de, e, iz-, izlemek istemedikleri oyunun videosunda boğmaya gerek yok. O yüzden onları ayrı ayrı çekeceğim ama bana bir süre izin vermeniz lazım. Hem o videoları çekebilmem için hem de, e, telefon sorununun ortadan kalkması için. Onun dışında çok güzel yorumlar geliyor. İlginiz için teşekkür ederim. Yorum yazmaya ve istek yapmaya devam edin. Elimden geldiğince yorumlarınızı, e, yapmaya çalışacağım ve yorumlar geldiğince anında, yani geldiği gibi cevaplamaya çalışıyorum ve tüm yorumlarınızı okuyup cevaplıyorum arkadaşlar. O yüzden yazmaktan çekinmeyin. Öneri isteğiniz olursa mutlaka yazın. Bunların hepsini değerlendirip yapacağım. Buna emin olabilirsiniz. Benden oyunun, e, nasıl yükleneceğine dair videolar da istiyorsunuz ama hani size bunu ne kadar göstersem de hani aslında hiçbir sıkıntı yok yani. Hani o kadar kolay ki hani TapTap A P K uygulamasını yükleyin ve sadece Honor of Kings yazıp indirin, yani bu kadar. Sorun oyunu indirmekte değil arkadaşlar. Sorun oyuna giriş yapabilmek için WeChat ya da Q Q üyeliğinizin olması gerekiyor ve Çin menşeli uygulamalarda referans sistemiyle, e, kayıt olma var. Yani bir referansınız yoksa, bu uygulamayı daha önceden kullanan biri size referans olmazsa uygulamaya kayıt olamıyorsunuz ve kayıt olamadığınız için de Honor of Kings'e giriş yapamıyorsunuz. Bazı blog sitelerindeki oyuncular işte referans paylaşıyorlar. O blog sitelerini aratıp bulup onlardan yardım isteyebilirsiniz. Onun dışında zaten globalin gelmesine çok az kaldı. Sizden biraz daha sabretmenizi istiyorum. Bu süreye kadar ben sizin için videoları çekip size kahramanları anlatmaya, olabildiğince sizi bilgilendirip mainlerinizi bulmanıza yardımcı olmaya çalışacağım.
Şimdilik bu kadar. Hepinize videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Ee, öneri istekleriniz için de yorum atabilirsiniz ve ayrıca e, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.